Kainat, adı İncil'de Ahmet ve Tevrat'ta Ahyet olan zatı bekliyordu sallallahu aleyhi ve sellem. O müjdelenen Nebi gelmeden evvel ismi teşrif etmişti kainat semalarından. Kainatın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı, geçmiş ve gelecek insanların vasıfça en üstününü bekliyordu kainat. Birçok suhufta ve semavi kitaplarda yüce yaratıcı, ileride gelecek bir peygamberden haber veriyordu. Zebur'da Davud aleyhisselam, Tevrat'ta Musa aleyhisselam ve İncil'de İsa aleyhisselam bir müjdeden bahsediyordu. Bu müjdelerin birçoğu tahrif edilmesine rağmen bugünkü İncil ve Tevrat nüshalarında Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem işaretleri hala bulunmakta.
Bugün sizinle birlikte korkunç bir iddiayı ele alacağız. Yani Hristiyan dünyası için korkunç bir iddia, bizim için güzel bir iddia. Musevi dünyasını sarsacak çok ciddi bir iddia. İddiamız şu arkadaşlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şu anda okunan tahrif edilmiş Tevrat'ın içinde müjdelendiği, İncil'in içinde müjdelendiği, Zebur'un ve diğer suhufların içinde de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğinin haberinin olması. Yani bu bir Hristiyan açısından ne kadar sarsıcı bir iddia, düşünebiliyor musunuz? Onun inandığı bir kitap var, doğru kabul ettiği bir kitap var ve sen de diyorsun ki o okuduğun kitap var ya, işte onun içinde benim efendimin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğinin haberi var. Ve bir tane değil, on değil, elli değil, yüz on dörtten fazla işaret var Hazreti Muhammed Mustafa'nın Aleyhisselatü Vesselam geleceğine dair. Hüseyin-i Cisri isminde bir zat alıyor Tevrat'ı, Zebur'u, İncil'i koyuyor karşısına ve okumaya başlıyor. Tabi okumaktaki niyeti ne? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a işaret var mı? Ve bakıyor yüz on dörtten fazla işaret buluyor. Yani malumunuzdur, bir halat sağlamdır değil mi? Peki on halat birleşse çok daha sağlam olur. yüz on dört tane halat birleşse sapasağlam olur. İşte yüz on dört tane işaretle birleştiği zaman çok sağlam bir delil oluyor arkadaşlar. Bununla birlikte belki aklımıza gelebilir. Şimdi birazdan gireceğiz. Tevrat'tan ayetler okuyacağız. Zebur'a bakacağız arkadaşlar. Yani Yuhanna İncil'i, Matta İncil'i, Tevrat. Ne oluyoruz yani demeyin. Çünkü bunu bizzat Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler ışığında ele alacağız. Bakın Saf suresi altıncı ayette Rabbimiz buyuruyor ki, bir vakit Meryem oğlu İsa dedi ki, ey İsrailoğulları, ben Allah'ın size göndermiş olduğu elçisiyim. Önümdeki Tevrat'ın doğrulayıcısı ve benden sonra gelecek adı Ahmet olan zatın da müjdeleyicisiyim.
İncil'in Türkçe karşılığını biliyor musunuz arkadaşlar? İncil müjde demek. İsa Aleyhisselam birisini müjdelemiş arkadaşlar. Şimdi size Kitab-ı Mukaddes hakkında, kutsal kitap hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Konumuza girmeden önce. Kutsal kitap, yani bir Hristiyanın inandığı kitabın bütününe deniyor ve iki bölümden oluşuyor. Eski Ahit ve Yeni Ahit. Yeni Ahit'te ne var? Bildiğimiz İncil var. Markus, Lukas, Yuhanna, Matta diye dört bölümden oluşuyor. Peki Eski Ahit'te ne var? Tevrat, Zebur ve eski suhuflar var. Dolayısıyla bir Hristiyan hem İncil'e inanır, hem Tevrat'a, hem Zebur'a ve hem eski suhuflara inanır. Bu kitabın adına da Kitab-ı Mukaddes denilir. Bunu neden söylüyorum? Tevrat'ın içinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğinin işaretlerini çıkardığım zaman bu sadece Yahudileri ilgilendirmez, Hristiyanların da ilgilendirir bir gerçektir. Şimdi arkadaşlar tercümelerinden biraz bahsedeyim size. Kitab-ı Mukaddes tercüme tercüme üstüne olduğundan çok garip bir hal aldı. Yani ilk günkü vaziyetini koruyamıyor. İçinde birçok çelişki var. Mesela Rahmetullah el-Hindi diye çok büyük bir allame var. Bu zat da alıyor Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u, eski suhufları önüne koyuyor. Amacı ne? İçindeki çelişkileri bulmak istiyor. Böylece Hristiyanlığın yanlış olduğunu, İslamiyet'in doğru olduğunu ispat edecek. Ve arkadaşlar rakama bakar mısınız? Binden fazla çelişkiyi buluyor bu zat ve karşısına alıyor Yahudi alimlerini, Hristiyan alimlerini ispat ediyor ve onları susturuyor. İncil'de bu kadar çok çelişki var. Bunun sebebi de tabii çok ama bir tanesini size söyleyeyim, çok ilginç bir bilgi. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hayattayken yazılıyor. Peki siz biliyor musunuz arkadaşlar? İncil, şu andaki İncil Hazreti İsa hayattayken yazılmıyor. Bu Müslümanların iddiası değil, dikkat edin. Bütün Hristiyan dünyasının kabul ettiği bir gerçek bu. Bir grup diyor ki Hazreti İsa öldükten sonra, onlar öldüğüne inanıyor tabii, öldükten sonra iki yüz sene geçti ve sonra yazıldı. Başka bir grup diyor ki o kadar değil. Hristiyanlar söylüyor bakın bunları. yetmiş sene geçti sonra yazıldı İncil. En yakın söyleyen arkadaşlar yirmi sene diyor. Düşünebiliyor musunuz? Ben şimdi size burada bir takım şeyler anlatıyorum. Önümüzdeki sene bana bunu aynen kelimesi kelimesine aktarabilir misiniz arkadaşlar? Çok zor değil mi? Peki Hazreti İsa vefat etmiş onların inancına göre ve aradan yirmi sene geçmiş. Şimdi İncil'deki çelişkilerin sebebini daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Arkadaşlar şimdi meselemize girelim. Matta İncil'ini önce sizinle inceleyeceğiz. Ama şimdi Matta İncil'inde geçen bu ayeti okurken çok dikkatle dinlemenizi istiyorum. Amacımız ne? Matta İncil'inden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğinin işaretlerini çıkartmak.
Arkadaşlar ayeti aynen okuyorum. Lütfen çok dikkatle dinleyelim. Bakalım açıklamaya başlamadan önce anlayabileceğiz mi? Hazreti İsa dedi ki, yalancı peygamberlerden sakının. Onlar size koyun postu içinde gelirler fakat aldatıcı kurtlardır. Onları yaşam ürünlerinden tanıyacaksınız. Hiç dikenlerin içinden üzüm, deve dikenlerinin içinden incir toplanır mı? İyi ağaç iyi ürün verir. Çürük ağaç ise kötü ürün verir. Böylece sahte peygamberleri meyvelerinden tanıyacaksınız. Şöyle bir iki saniye bir düşünelim. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam işaret var mı? Şöyle sathi bir nazarla baktığın zaman hiç gözükmüyor. Ama arkadaşlar mesele şu. Hazreti İsa ne yapıyor? Bu cümlede bize neyi anlatıyor? Doğru peygamber ve sahte peygamberi ayırt etmenin metodunu gösteriyor. Peki Hristiyan dünyası Hazreti İsa'nın son peygamber olduğuna inanıyorsa, Hazreti İsa'dan sonra peygamber gelmeyecekse, Hazreti İsa neden bize doğru peygamber ve yalancı peygamberin ayırt etme metodunu gösteriyor? Ben son peygamberim diyemez mi? Demek ki Hazreti İsa'dan sonra bir peygamber gelecek ve bu peygamberin doğru olduğunu anlamamız için Hazreti İsa meyvelerinden tanıyacaksınız diyor. Bu birincisiydi arkadaşlar Matta İncil'inde. Şimdi sizinle birlikte Tevrat'a gideceğiz. Tevrat'a bakacağız. Tevrat'ta bir ayette Hakk'ın bize nereden geleceğini tarif ederken üç tane farklı yer söylüyor arkadaşlar. Ayet şu. Hak Teala, Hak Teala Tur Sina'dan, Sina Dağı'ndan bize yönelip Sair'den doğdu ve Faran Dağları'nda zahir oldu, açık oldu. Üç tane yer ismi arkadaşlar. Sina Dağı. Kimin nübüvvetinin, peygamberliğinin yeri? Hazreti Musa. Peki Sair kimin nübüvvetinin yeri? Hazreti İsa. Allah Allah, ilginç bir şey var. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hak geliyor. Üçüncü bir yerden bahsediyor arkadaşlar. Faran Dağları'nda açık olan bir nurdan bahsediyor. Acaba kim? Hak Teala nasıl geliyor? Şimdi çok dikkatle dinleyin lütfen. Faran Dağları arkadaşlar, tarihçe kabul edilen Mekke'nin eski adı. Faran Dağları'ndan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Peki Müslüman kaynaklara göre tamam, tarih kitaplarına göre tamam. Size bizzat kutsal kitabın içinden Faran Dağları'nın Mekke olduğunu ispat edeyim mi arkadaşlar? Bakın Hazreti İsmail'in nerede yaşadığını hepimiz biliyoruz değil mi? Tarihçe kabul edilen bir gerçek. Mekke'dir. İşte Safa Merve arasını hatırlayın. Hacer validemizle olan münasebetini hatırlayın. Yani Hazreti İsmail Mekke'de yaşamıştır. Peki arkadaşlar Tekvin bölümünde şöyle bir cümle geçiyor.
Ve İsmail Faran çöllerinde yaşarken annesi ona Mısırlı bir kadın aldı diyor. Demek ki Hazreti İsmail'in Faran dağlarında, çöllerinde yaşaması hadisesine bakarak onun yaşadığı yerin Mekke olduğunu tahkik etmek mümkün. Şimdi Yuhanna İncil'ine geçeceğiz. Faraklit meselesine giriyoruz arkadaşlar. Faraklit kim? Hazreti İsa defalarca Faraklit diye birisinin geleceğinden bahsediyor. Kim bu Faraklit? Yuhanna İncil'inde çok geçiyor. Arkadaşlar kelimenin özü eski Yunanca'ya göre Paraklitus veya Periklitus. Müslümanlar diyor ki onun okunuşu Periklitus'tur. Hristiyanlar da diyor ki hayır, Periklitus değil, Paraklitus'tur. Arada iki tane harf farkı var. Eğer Periklitus olursa bu kelimenin manası, Paraklit'in manası övülmüş oluyor arkadaşlar. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın direkt adı. Peki diyelim ki hadi iki harf farkı, siz haklısınız diyelim ve Hristiyanların Paraklitus dediğini kabul edelim. Şimdi Yuhanna İncil'inden bir ayeti size ele alacağız. Hazreti İsa dedi ki, ama ben size doğruyu söylüyorum. Yuhanna İncil'inde geçiyor. Ben size doğruyu söylüyorum. Benim gitmem size faydalıdır. Çünkü ben gitmezsem tesellici, Paraklit diyorlar, tesellici size gelmez. Ben gitmezsem tesellici size gelmez. Ben böyle misyonerlerle, Hristiyanlarla çok münasebetimiz olduğu için bu soruyu sormadan önce onlara şöyle biraz çakalca yaklaşıp şu soruyu sorarım. Derim ki ya kutsal ruh dediğiniz olay, çünkü onlar tesellici kutsal ruh diyor. Kutsal ruh dediğiniz olay Hazreti İsa'dan önce de var mıydı yoksa sonra mı çıktı, sonra mı geldi filan? Diyorlar ki tabii ki vardı, Hazreti İsa'dan önce kutsal ruh vardı, o bir ilahtır diyorlar. Üç tane ilaha inanıyorlar biliyorsunuz. Ben de sonra bu ayeti bir daha okuyorum. Peki Hazreti İsa o zaman neden böyle diyor? Ne diyor Hazreti İsa? Tekrar hatırlayın arkadaşlar. Ama ben size doğruyu söylüyorum. Benim gitmem size faydalıdır. Ben gitmezsem tesellici, onlar tesellici ne diyordu? Kutsal ruh diyordu. Ben gitmezsem tesellici size gelmez. E tesellici, yani kutsal ruh dediğiniz şey zaten yok mu? E var. O zaman niye Hazreti İsa ben gitmezsem o gelmez diyor? Ha demek ki burada bahsedilen kutsal ruh değil. Burada bahsedilen bizzat Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Bir ayeti daha ele alacağım arkadaşlar sizinle. Bu çok açık ve çok net. Lütfen çok dikkatle dinleyin. Hazreti İsa dedi ki, Yuhanna İncil'inde geçiyor. Artık sizinle çok söyleşmem. Çünkü bu alemin reisi geliyor.
Arkadaşlar bu alemin reisi kim? Yani Hazreti İsa en son ve en yüksek peygamber olarak kabul ediliyor, doğru mu? Hristiyanlarca. Hazreti İsa birisine reis diyor. Demek ki Hazreti İsa'dan daha yüksek mertebede birisi olması gerekiyor bunun. Peki ben İncil'leri inceledim arkadaşlar. Yeni İncil'lerde bir dipnot koyma gereği hissettiler. Çünkü Müslümanlar itiraz ediyor ya bu Hazreti Muhammed'dir diye. Arkadaşlar, alemin reisi geliyor diyor ya Hazreti İsa. Yani ister gülün, ister ağlayın. Düştükleri dipnotta şu yazıyor. Alemin reisi şeytandır yazıyor arkadaşlar. Yani inanması güç değil mi? Yani bir insan buna nasıl inanabilir ya diyorsun. Alemin reisi aynen böyle arkadaşlar. Ben İngiliz dili edebiyatından da mezun olduğum için bizde orada İncil'i de okuturlar. Bunun İngilizce nüshalarını inceleme fırsatım da oldu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bakmak istiyorum. Baktım ki alemin reisi şeytandır yazıyor. Peki bunun şeytan olmadığını basit, yani çok basit bir yöntemle size ispat edelim arkadaşlar. Hazreti İsa ne diyordu? Artık sizinle çok söyleşmem çünkü bu alemin reisi geliyor. Peki şeytan geliyorsa Hazreti İsa neden bize artık sizinle çok söyleşmem diyor? Şeytan gelecekse ve alemin reisi ise bizimle daha çok söyleşmesi gerekmiyor mu arkadaşlar? Sizinle çok söyleşmem çünkü bu alemin reisi geliyor diyor. Demek ki orada bahsedilen Faraklit, Yuhanna İncil'inde on defa geçen Faraklit bizzat Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır arkadaşlar. Ve şimdi burayı sizinle birlikte terk edelim arkadaşlar. bin dört yüz sene önceye gidelim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy gelmeye başlıyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz o telaşı? Allah Hazreti Muhammed'le konuşuyor. Cebrail Aleyhisselam konuşuyor. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Tabi Peygamberimiz haliyle telaş ediyor. Hatice-tül Kübra telaş içinde. Ve hemen Hatice-tül Kübra gidiyor. Varaka bin Nevfel isminde bir zat var. Bilgili bir zat. Onu anlatıyor. Böyle böyle oldu diyor. Varaka bin Nevfel diyor ki hemen bana Hazreti Muhammed'i getirin diyor. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yanına geliyor, anlatıyor Varaka bin Nevfel'e. Öyle böyle oldu diyor vahiy gelirken. Varaka bin Nevfel diyor ki telaş etme ey Muhammed. Beklenilen peygamber sensin. Hazreti İsa İncil-i Şerif'te seni müjdelemiş diyor. Ve ben de bundan şöyle bir mana anlıyorum arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir peygamber, bir insan daha dünyaya ayağını basmadan önce geleceği semavi kitaplarda bildiriliyor. Bakın yüz on dört işaret. Tahrifattan sonra değiştirildikten sonra yüz on dört işaret varsa değiştirilmeden önce ne kadar işaret vardı bir düşünün. Daha ayağını basmadan Tevrat'ta Musa Aleyhisselam onun geleceğini söylüyor. Zebur'da Davut Aleyhisselam Hazreti Muhammed'i müjdeliyor. Ve İncil-i Şerif'te Hazreti İsa Hazreti Muhammed Mustafa'nın geleceğini alemin reisi diyerek bildiriyor.
Ve bütün alem daha o dünyaya ayağını basmadan önce onu bekliyordu. Bütün peygamberler, bütün varlık daha ayağını basmadan önce onun haberini verip onu bekliyordu ve o peygamber geldi ve bizlere ona ümmet olmak nasip oldu arkadaşlar. Ben şahsım itibariyle böyle bir peygambere, bütün varlık aleminin onu beklediği yüce ve yüksek bir peygambere ümmet olmakla iftihar ediyorum. Kuşkusuz siz de iftihar ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.